Allah'ım ne oldum ben ya? Uuu, kafamı ayakta tutamıyorum yemin ederim. Kafamda sarımsak ezdiler sahanda. O kadar kötü durumda mıyım? Ay, atlar var kafamda, hipodrom var kafamın içinde, hipodrom var, hipodrom. At gibi bir şey bende, kafamın içinde yılanlar dolaşıyor şu anda. Of. Günaydın babali, ne yapıyorsun? Yuh, masaya bak, bu nedir ya?
Günaydın. Siz henüz işe gitmediniz mi?
İş mi? Baba ne iş Allah aşkına, yeni uyandım ya. Kafam olmuş zaten Gelibolu. Allah aşkına bir üstüme gelme. Yalnız ben bunu bu şekilde içemem. Bu nedir ya? At fincanı. Ben nasıl bunun daha küçüğü yok mu? Çay yok mu çay?
Sebastian.
Sabah mı diye?
Buyursunlar efendim.
Küçük bey bir çay lütfen. Ve servis açınız.
Baş üstüne efendim. Başka bir arzunuz var mıydı?
Çekilebilirsin Sebastian.
Teşekkürler efendim.
Baba siz ne yapıyorsunuz ya? Biz neyin temsilini yapıyorsunuz siz? İki tane dilim de varmıyor söylemeye kocaman adam. Siz evcilik mi oynuyorsunuz burada? Zengincilik mi oynuyorsunuz acaba? Bu neyin havaları ya? Perdeler merdeler bir evin bir haline bak ya. Tam güzel ama yani bir yakışıyor mu senin gibi bir taksici insana? Tam masa eyvallah. Kim kurdu bilmiyorum masayı da. Çivi gibi masa olmuş ama yani. Bir yerden param çıktı sana. Allah aşkına doğru söyle. Yemin ederim para çıktıysa şu evi bir değiştirelim lütfen. Romatizma oldum gencecik yaşımda. Rutubetten çürüdüm yemin ediyorum diye eklemlerim patladı ya.
Evladım, sıhhatiniz nasıl?
Yo. Benim saatim mi var ya? Ne diyorsun ki anlamadım ki hiç.
Sıhhatiniz evladım, sıhhatiniz iyi midir?
Saatim mi?
Sıhhat.
Ah be baba ben yemin ediyorum korkmaya da başladım yavaştan ya. Niye böyle oldu ki?
Mecnun,
Ha.
bence siz odanıza çıkıp bir miktar daha istirahat ediniz. Ben de patronunuzu arayıp bugün vazifeye gelemeyeceğinizi bildireyim.
Bu resmi mektup oldu şu an. Ben babam en iyisinden dışarı atayım mı kendimi? Dışarı güzel. Bu kahvaltı da zaten beni çok açmadı. Gideyim bir peynirini alırım yalnız hocam. Şuradan bir tane koparacağım. Çok özür dilerim.